Herkese Denizli Gurme YouTube kanalına merhaba. Adana'da ütü tost yemeden gitmeyin dediler. Ben de ütü tost yemek için Tostçu Mahmut'a geldim. Bakalım Adana'da ütü tostu nasıl yapıyorlar? Videomuza başlamadan önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz.
Tamam abi. İki yarım. Size dört yarımdı değil mi abi?
Biz nasıl yiyoruz?
Üç tane üç şey. Mi yapsam olur mu abi?
Bir tane yarım değil mi?
Hiç uğraşmayın. Çok uğraştım. Abi ben sırayı takip ediyorum abi.
Biz de bol acılı iki tane.
Baş tacı abi. Tamam canım, alacağım, bekle. Afiyet olsun canım, sağ ol.
Adana'ya gelip burada ütü tost yemeden gidilmez değil mi?
Öyle abi, ayağınıza sağlık. Kısmet olursa her zaman bekleriz.
Dün su böreğiyle başladım, bugün ütü tostla.
Sağ olun abi. Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Sıkıyor ya. Yarım saat değil fazla sürer.
Harika.
İçinde abi. Hepsi içinde.
Benim üç tane de paket olacak.
Evet abi. Yapma bunu ne olur ya.
Hadi bakalım selam abi.
O zaman nasıl yapalım? O zaman arabayı arayayım. Yarın sabah sana gelirim. Olur mu öyle? E, tamam, bir saate kadar ben orada olurum. Olur mu bir saat? Nereden alacağım ben? E, o çoktan var öyle. Buluruz arabayı.
Abi sizinkiler acılı değil mi hepsi?
Acılı.
Size acılı abi.
Tuz olmasın bizde. Tekrar tuz atma bizimki. Üç tane acılı.
Tamam abi.
Üç, üç yarım da acılı olur.
Tamam abi.
Dört yap bizimkini. Düz hesap olsun.
Tamam abi. Sana da acılı abi.
Abi benimki üç yanından bir daha.
Tamam abi. Abi üç dört tane acı size. Gerisini
Çekiyor musun?
Mert. Mert. Semir'den beş tane ekmek alayım. Acil. Hayır. Semir'den mi abi?
Arkadaşlar Adana'ya gelip ütü tost yemeden gitmek olmazdı. Tabii bu ütü tostu da en iyi yiyebileceğim noktalardan birisi de Tostçu Mahmut. Denizli'de yedim ütü tostu daha farklı ama bunun da lezzeti kendine has olduğunu söyleyeyim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese selamlar.